Emine. Tatlım. Uyumadığını biliyorum.
Bilal bak yemin ederim ben.
Biliyorum. Sen bir şey yapmadın. Ama anla beni. Kıskanıyorum seni Emine. Başkasının sana bakıyor olması düşüncesine bile tahammül edemiyorum.
Sen bana bağırdıkça canım acıyor Bilal. İçim.
Mıy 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 mıy. Konuşurken bile duyulmuyor.
Çıkma dışarı, olur mu? Tartışmayalım bir daha. Tamam mı Emine?
Azimet anne bir yere yollamadığı sürece bir yere gitmiyorum ki zaten.
Sen gitme. Hanife'yi yolla. Aysun'u yolla. Ha?
Sen nasıl istersen öyle olsun Bilal.
Canım.
Yine dört ayak üstüne düştü sünepe. Pınar kızım günaydın, uyandın mı?
Uyandım uyandım. Ne oldu dün gece?
Ne olacak? Yine dört ayak üstüne düştü. Ama benim oğlum salak.
Üzülme teyzeciğim, biz hallederiz.
Hadi kızım hemen gel. Öpüyorum seni.
Geliyorum ben, sen canını sıkma.
Sen göreceksin gününü Emine Hanım. Bu ev sana cehennem olacak.
Dur Hanife abla yardım edeyim ben sana.
Yok kızım, sen zahmet etme.
Elime mi yapışacak aşk olsun?
Hanife bırak yapsın, içinden geliyor. Yok anam, hizmetçi doğmuş bu. Hanımefendi olur mu bundan hiç?
Bakın malları düzgün bir şekilde hazırlayın.
Benim aptal oğlum da uğraşsın bunu hanımefendi yapacağım diye.
Hiçbir derdimiz kalmasın, tamam mı? Evet, ben çıkıyorum.
Aa, benim paşam mı gelmiş?
Akşama görüşürüz anne.
Güle güle oğlum.
Dur ben seni geçireyim hayatım.
Düşünceli karım benim. Ben işimi mümkün olduğunca erken bitirmeye çalışacağım hayatım, tamam mı?
Tamam canım.
Siz de iyi geçinmeye çalışın mümkün olduğunca.
Merak etme.
Tamam canım.
Hanife görüyor musun? Büyü yapmış benim oğluma, büyü. Mendebur kadın. Hanife ne bakıyorsun bön bön? Topla artık şu sofrayı. Daha bana kahve yapacaksın. Orta şekerli yap. Doldurma kahvenin içine şekeri.
Allah'ım sen bana nasıl bir kader yazdın? Oh!
Hayırlı işler hayatım. Allah işini rast getirsin.
Sağ ol Emine. Akşama istediğin bir şey var mı? Gelirken alayım.
Canının sağlığı.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Hoşça kal.
Allah'a emanet ol.
Ne o Bilal, yanından geçiyorum hiç görmüyorsun.
Dalmışım, kusura bakma.
Bu kadar düşünme her şeyi. Oluruna bırak biraz.
Ya iş güç biliyorsun işte. Neyse acelem var benim. Görüşürüz sonra.
Bilal. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kaç bakalım kaç. Nereye kadar kaçacaksan. <laughs> Ver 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 çantamı.
Ah!
Dikkatli olsana be.
Ay görmemişim Pınar, kusura bakma.
Ne zaman gördün ki? Aklım bir karış havada tabii.
Ne oldu kızım?
Koskoca salonda geldi bana çarptı.
Sen de biraz dikkat etsene.
Peki anne.
Ne oldu kızım? Moralin bozuk.
Ne olacak teyze? Bilal'i gördüm kapıda.
Ee ne oldu?
Ne olacak hiçbir şey. Beni görmedi bile.
Ne demek görmedi?
Basbayağı görmedi işte. O sümsük olduğu sürece beni fark etmeyecek.
Ya sorma. Sülük gibi yapıştı oğluma.
Ne yapıp edip göndermemiz lazım bu kızı. Bir şeyler yapmalıyız teyze.
Doğru diyorsun kızım.
Benim aklıma bir şeyler geliyor ama...
Ömer, gel bakayım buraya sen. Oğlum, bu ne hal?
Çamur oldu, ne olmuş?
Kocaman adam oldun. Niye üstünü başını batırıyorsun böyle?
Olsun, ne olacak ki? Babaannem temizlesin. Annenin işi ne diyor? Temizle işte.
Hey Allah'ım, şu kadarcık çocuğu da zehirliyor. Gel bakayım sen, üstünü başını temizleyelim senin bir önce. Yürü bakayım.
Hadi biraz daha ye kızım. Yoruluyorsun akşama kadar.
Yiyorum anne.
Aa, tabii tabii ye biraz daha. Oh, afiyet olsun.
Allah Allah. Çok uykum geldi birden. Anne, ben yatsam ayıp olmaz değil mi?
Yat yat kızım. Sen yat, iyice uykunu al. Kalkma bir daha. Ben Ömer'i yatırırım yemekten sonra.
Ama sofra, Hanife abla da izinli.
Aa, ben toplarım canım. Yabancı mıyım ben, aşk olsun.
Kusura bakmayın lütfen.
Hadi benim güzel gelinim, uykun kaçmadan git yat. Hadi ye babaannesinin güzeli.
Ay. Ay, ne oldu bana? Ay. Ay çok fenayım. Ay çok fenayım.
Uyuyor değil mi?
Uyuyor. Oldu bu iş.
Babaanne.
Ay, sen miydin?
Oğlum ne işin var senin burada?
Ya annemin yanına gideceğim.
Annen uyuyor. Hadi sen de git yatağına yat.
Ay, hadi gel gel.
Nerede kaldı kızım bu adam?
Ay bilmiyorum ki teyze, gelir herhalde birazdan.
Mendebur uyanmadan gelsin yoksa bütün işler sarpa sarar.
Haklısın. Dur ben bir arayayım en iyisi. Neredeymiş öğreneyim.
Heh şöyle, işimizi garantiye alalım.
Tamam.
Alo ben Pınar, neredesin?
Ben geldim, sizi bekliyorum. Mavi beyaz evin önündeyim.
Tamam tamam, geliyorum, kapıdayım.
Tamam. Hayata bak be.
Gelmiş teyze, gelmiş.
Aç çabuk kapıyı, aç.
Ay çok heyecanlı.
Allah işimizi rast getirsin.
Ay inşallah.
Sonunda kurtulacağız inşallah. Hadi.
İnşallah. Dur ben bir kapıyı açayım. Şişt, dur.
Allah'ım sen yardım et. Kurtar bu pislikten bizi ya Rabbim. Kurtar bizi ya Rabbim.
Nerede kaldın?
Anca geldim.
Çabuk gel geç içeri yavaş. Hadi. Anlaştığımız gibi, tamam mı?
Merak etme sen.
Tamam hadi gel geç şöyle.
Oğlum biraz hırpalayacak seni ama buna değecek bir para bu.
Ayıp ettin hanım abla.
Hı? Hadi Pınar sen git. Hay benim de bir uykum geldi ki.
Ay benim de benim de.
Millete bak neyle uğraşıyor. Ne güzel şeymişsin sen öyle.
Namussuzlar!
Allah Allah.
Şerefsizler! Ah bunlar da mı gelecekti başımıza? Ah oğlum ah! Neredesin? Utanmazlar! Ah oğlum ah! Ah Allah'ım bunlar da mı gelecekti başımıza?
Ne oluyor anne?
Karın Emine!
Ne olmuş anne Emine'ye?
Namusumuz gitti oğlum. Kendin gör. Huu, kendin gör.
Ne diyorsun anne?
<laughs> Oh be.
Seni namussuz pislik. Hem de benim evimde ha.
Ne diyorsun sen be adam?
Yaşatır mıyım ulan ben seni? Öldürürüm ulan seni ben.
Oğlum, oğlum dur bırak.
Öldürürüm. Anladın mı?
Oğlum dur, yapma. Elini kana buladığına değer mi? Hem senin onunla bir işin yok. Senin işin bu yılan kadınla.
Bilal, ne oluyor burada?
Yürü.
Dur Bilal!
Yürü dedim sana.
Bilal!
Kalk.
Dur Bilal, ne olursun dinle.
Neyini dinleyeyim? Beni nasıl boynuzladığını mı?
Bilal yapma! Yapma Bilal, ne olur yalvarırım dinle.
Kalk.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Neyi inkar ediyorsun? Neyi inkar ediyorsun? Ben göreceğimi gördüm.
Bilal dur. Bilal dur yapma.
Yürü. Yürü diyorum sana. Yürü. Yürü. Geç şöyle.
Ah! Bilal bırak ne olur.
Bak gördün mü?
Bilal yapma.
Defol, bir daha görmek istemiyorum seni.
Annen babana kötülük yaptı. Baban da şimdi onu sokağa atacak.
Atmasın babaanne.
Yürü bakayım sen.
Defol. Defol. Bir daha bu eve gelemeyeceksin, anladın mı?
Bilal ne olur yapma, ben suçsuzum, dışarı atma.
Anne.
Ömer oğlum.
O senin babanı çok üzdü çocuğum.
Ne olur ben suçsuzum.
Ömer de ben de yokum bundan sonra. Yüzümüzü bir daha göremeyeceksin.
Açın kapıyı. Açın kapıyı. Ben suçsuzum. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Açın kapıyı, ben suçsuzum. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.